Başlayalım bakalım. Amerika'dan işte iyi korunan bir filo geleceği söylenmiş. İkinci bir filo daha yollayacaklarmış konvoyun geçebilmesi için bizim şeyden, blokajdan. O yüzden dikkatli olmalıyız diyor. Taşıma gemilerinden ele geçirebildiğimiz kadar ele geçirmeli veya yok edebildiğimiz kadar yok etmeliyiz. Napolyon'u zayıflatmak ve İngiltere'yi korumak için diye de ekliyor.
Duyuyor musun beni yavşak?
Exalus, teşekkür ediyorum yavrum aboneliğin için. 3. ayın kutlu olsun. Teşekkürler, iyi seyirler. 3 hattan geliyorlar. Gloire öndeymiş. Gloire büyük bir gemiye benziyor. Erigon. Evet. Yani o Gloire'ın kalibresinde bir Victory bir de Benat var bizde ama. Şöyle yapalım mı? Şuraya doğru çekelim gemileri. Siz de böyle gelin. Gemileri hat şekline sokacağım. Üçlü geliyorlar. Bizim avantajımız olur. Rüzgar da avantajımız da zaten yani. Ama yelkenleri kısacağım. Hızlanmam gerektiğini düşünmüyorum. Eğer kaçmayacaklarsa. Ki soluma doğru kaçarlarsa zaten yine elime düşmüş oluyorlar teknik olarak ama. Ve menzile girerler. Hadi bakalım. Önden vurduğumuz için biraz daha az vuruyoruz ama birazdan toplar kesişme rotasına girecek zaten. Biraz hızlandırabiliriz. Hızlanma sebebim daha iyi bir açı yakalamak. Daha çok gemiyle açı yakalamak daha ziyade. Yelkeni biçti. İki yelken birden kırdı. Oha. Şöyle dön. Yarım yelkene geç. Patır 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 patır. Gloire'a odaklayalım gemileri de. HMS Britanya.
Onu da yavaşlattım. Victory'yi yukarı çekerken Benat'ı aşağı çekeceğim. Çünkü aramızdan geçmeye çalışacaklar gibi duruyor. Eyvallah yavrum Markus Berkay, hoş geldin. Abi gemi patladı. Ha, bu gemi de çok yaşamaz zannetmiyorum. Öh! Bir salvoda kıyamet koparıyor Victory ya. Peki sizi yavaşlatsak, şöyle çeksek ve bordaya götürsek. Öf. Hayaller hayaller. Erigon'u falan bir bordalasak hoş olabilir aslında. Seni de Grape Shot'ı alalım. Lore'u evet almak lazım ama yani az sayıda değil şeyi. Bir gemi daha patlattık. Ve arkadaki küçük gemilerin hayatta kalması yani çok olası değil.
Duyuyor musun beni yavşak?
Erigon'u dur bakayım alabilecek miyiz? Balınti teşekkür ediyorum yavrum aboneliğin için. 6. ayın kutlu olsun. Tam gaz devam hoca. Tam gaz devam. Tam gaz devam. Wilhelm. Hadi Wilhelm. Seni biraz yakınlaştıralım şöyle. Victoria'nın yanına mı gidiyor? Ben mi yanlış anlıyorum? Evet, Victoria'nın yanına gidiyor. Kafayı yemiş. Yavaşlat gemiyi. Patır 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 patır. Grape shot sıkmaya devam.
Aretüz zaten oradan canlı çıkamaz diye tahmin ediyorum. Erigon'a yaklaşmaya çabalayacağım. İyi hasarlamışız ama o gemiyi. Minotaur da şuna yapabilir aslında. Of, Gloire fena yedi bu sırada darbeyi. Aa, kuzeye döndü. Rüzgar kuzeye döndü. Gemiler geri gidiyor. Carolina'yı şey yapabileceğimizi düşünmüyorum rüzgarın yeni yönünden dolayı. Gemilerim geri gidiyor hatta, o sıkıntı. Hadi aslanım, hadi aslanım, aç yelkenini. Topların atışını kapatın bakayım. Aa, yeni lan. Aa, yeni filo gelmiş. Yeni filo gelmiş oraya. Hemen bunları bitirmemiz lazım. Aç yelkeni, bas tamire. Victory Allah aşkına dön. Aha, almışız. Çok iyi. Carolina'yı kaçıralım hemen. Aç yelkenini, aç yelkeni kaç, aç yelkenini kaç. Sen de aç yelkenini aslanım. Yetişiyoruz, hadi bakayım. Aa, Mülayim'in orada hayatta kalması zor. Dikkat etmemiz lazım ona. Tamir görevi de verelim arada. Burası ne oluyor? Caroline. Oh, vuracaksın. Vurdu. Ön yelkeni kırıldı. Bizim gemiyi de vuruyorsun lan, vurma manyak. Victory çevir burnunu. Çevir burnunu Victory. Burnun nerede? Aynen. Aç yelkenini. Hadi aslanım. Erigon'u götüreceksin sen. Carolina su alıyor. Topları kapatın. Sen de dön, sen de dön. Sen de devam et. Bordacı Mülayim'in zırhının ağzına tükürülmüş. Gloire'ı yakalayabilir miyiz? Gloire buraya kadar nasıl kaçtı onu bile anlamadım ya.
Conqueror'ın sen onu alırsın lan. Mülayim kaç. Kaç mülayim kaç. Açtım yelkenini. Sen de düz git. Erigon'u batıralım. Önemli değil. Minotaur biraz hasarlı. Tamir edelim. Wilhelm de desteğe gelsin. Dönün bakayım siz. Umarım Carolina kaçabilir. Aha borda başladı. Conqueror'ın şey sayısı çok daha fazla, her türlü yemeli diye tahmin ediyorum ama. Sen bas gaza. Sen şunu bir bordala bakayım. Güzel. Benat sen kimi bekliyorsun abi? Sal. Sal. Sal, devam et. Aleykümselam Masario, hoş geldin. Açalım yelkenleri. Conqueror kazanıyor. Güzel. Bordacı Mülayim'in durumu iyi değil. Bordalayabilir ama morali çok az olduğu için anında pes eder. O yüzden bordalatmayacağım. Normalde sayısal olarak aslında yeterli. Başımıza bela olur bordalarsak. Aha, Conqueror başardı bordalamayı. Hemen ekledik borda ekibini. Topları kapat ve kaç. Conqueror aç. Yelkenine devam et. Kıçtan da Atalanta'ya vuralım o zaman. Aleykümselam. Bok koyup fırlatmak mı? Sen nasıl fantaziler tutuyorsun içinde, ben anlamadım seni. Mülayim biraz hasar alacak. Onu şu an kurtaramıyorum. İki ufak gemisi kalmış. Yelkenleri yarıya indirelim. Minotaur'la Vilen çok rahat bir şekilde bu iki gemiyi burada patates eder. Sen kaçabildin mi? Carolina kaçıyor. 5.6. Güzel. Güzel güzel güzel. Ama çok su almış. Batabilir. Hızlı olması lazım. Topların bazıları suya batmış bile. Hadi lan, hadi lan. 2 dakikası var. Hadi kaçarsın. Hadi. Yarısı battı geminin. Batıyor toplar. Eyvah, eyvah. İki tarafta da bayağı bir batıyor. Batma lan, batma. Aha. Erigon şey yaptı. İndir. Çapa indir, çapa indir, çapa indir, çapa indir. Carolina battı mı? Hay içine tüküreyim ya. Erigon'u almamız lazım. Mülayim'den hemen 2'ye birlik indirelim. Abi çok güzel bir gemi battı yani. Gerçekten moralim bozuldu şu an. Sen şöyle gel. Nereye kaçıyor Gloire? Gloire'a doğru koşun bakayım siz. Sen kaçıyorsun. Sen de koş. Arka ne alemde?
Kaçan gemi biraz fazla şeyde yalnız. Dönün. Vilen nerede? Şuradaki ufaklıkları vuruyor bunlar. Vursunlar. Yelkenlerini de indireyim %25'e. Şunları bir top atışına tutalım. Abi şu geminin batması çok kötü oldu. Çünkü çok güçlü bir gemiydi ya. Üzüldüm. Mülayim de mi su alıyor? HMS Victory. Victory de ilerlesin. Hızı birazcık daha arttıralım. Nymph ve Meduse'nin gitmesi gerekiyormuş. Onlar en arkada. Nasıl gideceğiz onlara bu rüzgarda bilmiyorum ama. Mülayim'le Erigon. Erigon, senin de toplarını yasaklıyoruz. Hemen çık. Mülayim sen de çık. İkiniz de çıkın savaştan çabuk. Abi kocaman gemi gitti ya. Erigon'a yetişebiliriz aslında. Atalante Victory'nin önüne gidiyor. Victory'nin hızını 75'e indirelim. Siz orada ne yapıyorsunuz? Conquerant'ta aslında şey azalmış. Mürettebat ikisini de çıkartalım ya. Benat ne alemde? Burundan yemiş galiba bütün hasarı. Kötü olmuş. Biraz Benat'la uğraşacağız. Dön bakayım sen. Biraz da sen dön. Çok güçlü olsaydı batmazdı, boş ver. <laughs> Yani pek doğru sayılmaz ama. Aleykümselam Sancloswitz. Hoş geldin. Bu gemiler ne alemde? Tamam. Piave ile Conquerant kaçıyor. HMS Britanya ateşte. Atalante Victory ile kapışıyor. Aç yelkenleri. Döndür Britanya'yı. Ben atladı Gloire. Gloire'ı yakalayıp bordolamaya çalışacağım Benat'la. Yapabilmeli bu sırada mantıken. %75'e çek. Hızı yavaşladı. Ama moralimiz düşükmüş. Aa, topları kapatmışım. O yüzden sıkmıyormuş Benat. Orada başladı mı? Başladı bu orada. Tamam. Güzel. Atalante'yi batıracağız gibi. Onu bir tek Victory çünkü şey yapabilir. Vurabilir. Senin hızını yavaşlatalım. O önüne geldi zaten. Etoile'ı indiriyorsun. Orada kaçmakta olan filo var yalnız. Basın gaza. Taşıma gemileri kaçıyor herifin. Kaybedeceğiz. Sen ne alemdesin? 260 kişi su atıyor. Bu batar bu. Batar bu, koş. Ordacı mülayim kaçıyor. Güzel. Tuğan koşman lazım ama 260 kişi su atıyor. Nasıl yetişecek? Yetişmeyecek.
Ne kadar battı gemi? Henüz batmadı. Batacağı zaman topların su aldığını gösteriyor mavi simge diyelim. Harita köşesinde kenarında şey yapmak daha mantıklı. Aha, Benat kazandı. Luar gövdesi de iyi durumda. Toplarını kapatın. Benat'ın yelkenlerini açın. Şeyleri avlamaya gidelim. Taşıma gemilerini. Bunda mı topları kapalı? Abi tüm topları kapatmışız. Senin yelkenlerini niye kapattık biz ya? Selamlar Ali Ekber, hoş geldin. Britanya çok kazanabilir durmuyor onu ama. Bordacı mülayim kaçtı. Sen savaşıyorsun. Erigon'du değil mi? Batma şeyi veren. Evet, Erigon. 260 kişi su atıyor. Abi tutun, 260 kişi su atarsınız. Kurtarırsınız o gemiyi. Hadi ya. Burada ne oluyor? Tamam, Glovar kaçıyor. Su atan 40 kişi var. Kurtulur gibi. Yalnız HMS Britanya batacak. Britanya'nın sağında zırh kalmamış. Bütün hasarı sağdan yiyor. Yelkeni kırılmış. Pompası gitmiş falan. Britanya'yı döndürüp kaçıralım oradan. Victory alsın savaşı. Bu oyunda Total War tarzı bir şeyi yok. Öyle harita misali bir durumu yok. Tamam, sen kaçıyorsun. Gloire kaçıyor. Benat taşıma gemilerinin kesişim rotasına doğru gidiyor. Siz de aynen. Açtığınız yelkenlere devam. Tamir de yapalım şu gemilere de bir yandan. Ya görevi ne kadar hızlı bitirsem Erigon'u kurtarma şansım o kadar artar ama. Salvoyu çakın bakayım. Çok iyi. Ulan hadi be. Nasılsa yakındayız. Belki kurtarır. Belki. Ama çok hızlıyım. Soluna geçeriz. Erigon battı ya. Uf. Çok geç kaldık. Koşun bakayım buraya. Victory bu bordalamadan sonra muhtemelen ihtiyaç duyacak çünkü yeni şeye, mürettebata. Bunlar bize mi dönüyor?
Britanya'da kaçtı. Güzel. Gloire kaçıyor. Atalanta'yı yalnız almamız biraz zor gibi. Yavaşlat gemiyi, iyice ne yavaşlat. Aç şimdi. Rudder'ımı vurdu, dönemiyor gemi. Burası ne alemde? Üzerime geliyorlar. Rüzgara ters gidiyor bunlar. Manyak. Manyak mı AI? Tamam, siz sıraya geçin bakayım. Sen de yavaşla. Gemiye hasar vermemek adına grape shot yapıyorum. Grape shot büyük oranda şeyi öldürmeye yönelik. Mürettebatı öldürmeye yönelik. Eğer bordalayacaksak ne kadar mürettebat öldürsek o kadar iyi olur. Gemiye yaklaşmam lazım ama o pek niyetli değil gibi. Ya iki gemi ele geçirip ikisinin de batması üzdü ya. Atalanta'yı batırmamaya çabaladıkça sanki daha da batası geliyor, bilmiyorum. Willem nedir durum? Başladık vurmaya. Benat hızlı ilerlesin. Diğerleri yavaş ilerleyip vuracak zaten. Atalante battı. Battı mı? Hadi be. Victory oraya çapa atsın ya. Victory aynen oraya çapa atsın, gerek yok. Arkadan gelen crew'ları bindirelim. Selamlar Caps, hoş geldin. Kötü oldu gemi gitmesi. Aslında bunları da bordalayabiliriz ya. Dur bakayım. Silahları kapatın. Sen de kapat. Sen açık tut. Sen bunu bir bordala bakayım. Hızı kız. Seni de bağımsız yapalım. Sen de Nymph'i vur. Vurabildiğin kadar. Senin de hızını kıstık. Benat'ı da kapattım. Benat'ı komple durdur. Madem duruyorlar hemen bordalayalım. Aleykümselam Usta Ero, hoş geldin. Sen de bunu bordalarsın.
Nymph ne yapmaya çalışıyor anlamadım. Dikine dikine geliyor herif. Ya gemileri bordalayıp amiralliğe gönderdiğiniz zaman oradan da güzel şey geliyor. Influence geliyor. Bordaladığınız gemileri zaten kendi emrinize almak için influence'a ihtiyacınız var. O yüzden her türlü işimize gelir bordalamak. Yani bu gemileri satar, influence kazanırım bunlardan. Sol topları durdur. Aha aldık lan. Pes etti herif. Minotaur indir hemen 2 crew. Ah, buna da bordaya çekiyoruz. <laughs> Güzel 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 güzel. Hemen alın şu gemiyi. Burada crew kaldı mı? Kaldı. Crew'ları da yollayalım oraya ya. Yüzen Fransalılar. Her zaman görmezsiniz bunları. Cox. Gel sen böyle geç. Şunu da full hızlandıralım. Güzel.